Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle beraber dedektörlü kapı yapacağız. Yes. Neyse. Bu dedektörlü kapı, örneğin buraya bir şey koyulduğunda, mesela redstone koyulduğunda kapı açılıyor. Kapı açıldı işte falan. Burası örneğin eviniz olur. Sonra buradan basarsınız düğmeye, kapı kapanır. Böyle gayet güzel bir sistem. Buna tekrar bastığınızda tabii geri açılır. Böyle gayet güzel bir sistem. Örneğin buraya şöyle bir şey koyabilirsiniz. Mesela bunu kırdığınızda kapanır geri. Ama adamın şöyle bir şey yapması var. Bir dakika. Şöyle koy kır. Bunun koyması bir de kırması ayrı bir update olarak şey oluyor. Kabul ediliyor. Ve o yüzden adam bir şey yapabilir. Yani tek bir blok koyulmuş olarak şey verebilir. Pistonlar hareket ederken falan. Neyse. Şimdi bir dakika, uçabilirsem. Heh, uçtum. Şimdi neyse. Heh, şimdi sistem bu kadar. Kısacık bir şey. Yerin altında bir şey yok. Şu neden? Ha, bu da şey. Burada redstone torch olduğu için böyle. Aynen böyle. Bunu yerin altına falan taşıyabilirsiniz. Gayet güzel bir sistem. Ve size burada tabii ki de bunun şurasında tanıtacağım. Bir dakika. Buna gereken malzemeleri alayım. Siyah buton, redstone, redstone torch, repeater, yapışkan piston, normal piston, yapışkan piston mu? Normal piston da. Ha, redstone bloğu. Bakayım başka şey yok. Tam olaylar bu. Bu kadar şey. Bunu yapmanız yetiyor. Şimdi bunu yapabilmeniz için orada bloğun yanına koyduğunuz yeri yapmanız lazım. Yani şu aleti. Bu aletin adı Bat Switch. Bat Switch nasıl desem bloklar, bir dakika yapayım onu. Böyle bir tane blok. Bir dakika, hemen şuraya yapayım mesela.
Buraya bir tane yapılışı da şöyle, buraya bir blok, üstüne bir yapışkan yap. Normal piston. Şuraya bir tane repeater. Buraya bir tane bu redstone. Sonra yün. Bir tane redstone torch ve bir tane de şöyle torch'un üstüne gelecek şekilde piston. Böyle bir şey olacak. Ve biz Allah yanlış yaptım. Ve buraya bir blok ve şuraya da bir blok koyduğumuzda oldu. Mesela ben buraya bir blok koyduğumda bu otomatik kendisini yeniliyor. Kastı ben, neyse. Şimdi buna normal olarak bu sürekli gidip geldiği için bunu şöyle uzatıyoruz. Ve şu yapacağımız aleti, yani flip flop denilen aleti yapıyoruz. Allah. Bunun burasına bu, üstüne şunlar, evet, redstone ve buraya da torch. Şimdi şuradan şöyle getirirsem böyle getiriyoruz ve sonra yaptığımız aletin onu yaptıktan sonra mesela bir dakika ben şunu şöyle yapacağım. Şöyle yaptığımızda bu yer değiştiriyor. Bir dakika sabah yapayım. Yer değiştiriyor. Böylece enerji verecek. Bunu survival'da yaparsanız bunun bir yerini rahat kazıp torch koyup üstüne bir blok koyun. O da aynı işlemi görüyor. Böyle uzatacağız ve buraya bir pistonlu kapı yapacağız. Pistonlu kapı yapımı da çok kolay. En basit redstone şeylerinden biri. İcatlarından biri. Gerçi ilk yaptığımda şey olmuştu. Bayağı bir uzun sürmüştü anlamam da. Neyse. Şimdi şuralara şöyle koyuyoruz. Ve elimize bir yenileyici alıyoruz. Yenileyicileri en sonuna getirecek şekilde koyuyoruz. Bir dakika. Heh. Ve buradan çıkarıyoruz. Böyle. Ve bu arada şunu kıracağım. Tamam. Şunu kıracağım. Böyle yapıyoruz. Gerçi şöyle yapacağız. Heh, böyle getirdiğimizde şuraya bir tane blok, üstüne torch, üstüne de blok.
İşte bu da sürekli yanmasını sağlayacak. Ve diğer bunun da açılması için şuraya bir tane blok şöyle uzatıyoruz. Ve buraya da hiç tıklamadan direkt koyuyoruz. Bakalım olacak mı? Oldu, tamam. Bu arada size bir not. Repeater redstone'a bir bloktan geçir. Bunu gerçi bilmiyorum yok artık. <laughs> Neyse. Şöyle yapalım. Uzatalım. Şöyle. Şöyle koyuyoruz. Bundan da uzatıyoruz. Uzattığımız blok. Sonra koyduktan sonra buradan birleştiriyoruz. Bir dakika, birleştirelim. Şuradan da çıkarayım. Şu anda şöyle yapayım. Böyle bazen yetişti. Yetiştiğinde çıkan bloğun oraya kadar şöyle uzatıyoruz. Şöyle duvar yapın. Bir şey duvar yapın. Ben duvar yapacağım. Ve bitti. Sistemimiz bu kadar. Şu butonu kırabiliriz. Bu arada şöyle de yapacağız. Tabii tünel yapacaksanız tünel ve benzeri bir şey. Şöyle. Böyle uzatın. Buraya işte istediğinizi yapın. Ama buraya şöyle bir şey yapmamız lazım. Şöyle içeriden açıp kapatmak için. Şöyle. Buraya bir buton. Şöyle yapın gizlemek istiyorsanız. Mesela evinizi yaparsınız. Böyle gizleyerek götürün. Tamam. Sonra buradan bakalım açılıp kapanıyor mu diye. Şunu bastığımızda açılması lazım. Evet, açıldı. Tekrar bastığımızda kapanması lazım. Evet, kapandı. Kapımız tamam yapıldı. Güzel, gayet güzel. Ama peki şu alet çalışıyor mu? Ona bir bakalım. Bunu yapmamız için şöyle zemin yapın. Mesela redstone koyduğumda Açıldı. Yani kırdığınızda da mesela koydunuz, içeri girdiniz ve buradaki butona bastığınızda kapınız kapanıyor. Ama mesela büyük bir serverda oynuyorsunuz. Evinizde böyle yaptınız ama adam buradan kırıp mesela kırıp buradan girebilir. Yani bu sistemi biliyorsa. O yüzden bir güzel hem de kötü. Mesela oraya neyse o bayağı command blok gerekiyor da. Mesela böyle gayet güzel command bloksuz dedektörlü bir kapı yaptık. Ve bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Şöyle F5 alayım. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve herkese bay bay.